Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeni İsmail Önder. Şimdi size hacim ölçme konusuyla ilgili yeni nesil beceri temelli dördüncü sorunun çözümünü yapacağım. Bakın her zaman yeni nesil sorularda kesinlikle şekil olmak zorunda bir değil. Bazen okuduğunu anlama üzerinde sorular sorulabilir. Şimdi soruya bakarsak K metreküp hacim birimi veriliyormuş. K iki basamaklı bir doğal sayıdır. Ayşe K doğal sayısını sırasıyla bir doğal sayı ile çarpıyor. Ayşe çarpma işlemleri sonucunda K, bakın K metreküp hacmini desimetre küp hacmine dönüştüğünü görüyor. Ayşe'nin çarptığı doğal sayılar birbirinden farklıdır. Ayşe'nin en az yaptığı çarpma işlemi sayısı T'dir. T aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere yaptığı doğal sayıları çarptıktan sonra bakın K metreküp desimetre küpe dönüyorsa kesinlikle Ayşe'nin çarptığı sayıların çarpımı 1000 olmak zorunda. Bu bir. 1000. Bakın direkt 1000 ile çarpabilir mi? Bakın direkt 1000 ile çarpabilir mi? Çarpabilir. Sıkıntı olmaz. Ama bize bakın buradan şunu da diyebiliriz. Farklı bir şekilde de olabilir. Direkt 1000 ile çarparsan ne olur otomatikman ne olur? Desimetre küpe dönmüş olur. Bir kere çarpmakla yeter. Bu bir. İkincisi şöyle düşünün. Bakın buraya iki basamaklı bir sayı bulur. Bakın buraya iki basamaklı bir sayı yazar. Bunu çarptığında 1000 çarpanı geldiğinde otomatikman bunu desimetre küpe çevirmiş olabilir. Yani mesela buradan örnek verirsek 50 sayısını alırsak bakın 50 metreküp. Bunu 20 ile çarparsak ne olur? 1000 metreküp. 1000 metreküp de aynı zamanda nedir? 1 desimetre küp. Bakın 1 desimetre küp. Yani kaç defa çarpma işlemi yaptığı sayı kaç? En az 1. Bu yüzden sorunun cevabı A şıkkıdır sevgili öğrenciler. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.